Gelelim birinci sorumuzun B şıkkına. Fx, y, z eşittir P, x, y, z, i artı Q, x, y, z, j artı R, x, y, z, k vektör değerli fonksiyonu mertebeden kısmi türevleri mevcut ise div curl f eşittir 0 olduğunu gösteriniz. Bizden div curl f eşittir 0 olduğunu göstermemiz isteniyor ve ispat yapmamız gerekiyor bu durumda. Bu durumda öncelikle fx, y, z bir vektör değerli fonksiyon olsun. Daha sonra div f eşit div f x y z eşittir gradient f x y z, o da eşittir f'in x'e göre türevi, f'in y'ye göre türevi artı f'in z'ye göre türevidir. Curl f x, y, z eşittir gradient f x, y, z'ye. Bu durumda da bizim bir tablo yapmamız şart oluyor. Yani I, J, K vektör alanlı bir tablo. Daha sonra x'e göre türev, y'ye göre türev, z'ye göre türev yazılıyor. Daha sonra onun altlarına da f1, f2 ve f3 şeklinde yazıyoruz. Tablomuzu oluşturduktan sonra eşittir f3'ün y'ye göre türevi eksi f2'nin z'ye göre türevi i eksi. Yani biz buradan determinantını buluyoruz. Daha sonra f3'ün x'e göre türevi eksi f1'in z'ye göre türevi j artı f2'nin x'e göre türevi eksi f1'in y'ye göre türevi çarpı k. Div curl f eşittir gradient çarpı gradient çarpı f. Yani gradientla gradient çarpı f'in yerine yukarıdaki vektör alanlı determinant tablosunu yazarız. I, J, K, x'e göre türev, y'ye göre türev ve z'ye göre türev alınır. Türevler yazılır. Daha sonra f1, f2, f3 yazılır. Ve buradan da x'e göre, y'ye göre, z'ye göre türev. Daha sonra altına x yine aynı şekilde x'e, y'ye, pardon, x'e göre türevi, y'ye göre türevi ve z'ye göre türevi. Daha sonra en alt kısmına da, en alt satıra da f1, f2, f3 yazarız. Ve bunun determinantını bulmamız için de F3'ün 2 kere x ve y'nin F3'e göre 2 kere türevi eksi x ve z'nin F2'ye göre ikinci türevleri eksi y ve x'in F3'e göre ikinci türevleri artı y ve z'nin F1'e göre ikinci türevleri artı z ve x'in F2'ye göre ikinci türevleri eksi z ve y'nin F1'e göre ikinci türevleri. Bu da eşittir 0. Bu da demektir ki div curl f eşittir 0 olduğu görülür.